Ee, bakın şimdi. Neyse parti üçte. Şunu şöyle koyuyoruz. Az sığdı lan. Az sikildi.
Bunu kapatınca bu düşer yani. Bunu boşuna öyle koyma. Boşuna koymam.
Ama düşmesi için bir sebep yok.
Beynine oksijen gitmiyor mu senin?
Düşmesi için düş. Böyle bir Darlie spreyi.
Ben onları kullanmıyorum. Saçlarımı yağlandırıyorlar. Yani bunu çektiğim videolarda da söyledim.
Sordum mu?
Arkadaşlara diyorum. Seyircilere diyorum. Kes sesini.
Böyle bir Elseve'nin saç bakım yağı.
Hadi ya. Elseve mi? Üstünde yazmıyordu. Ben bilmiyordum ya.
Böyle bak.
Harbi açılıyor muydu? Oh my god.
Böyle bir katı bir şey. İğneye dönmüş böyle. Oh kokusu ne güzel değil mi? Şöyle diziyorum. Şöyle dizeyim.
Diz artık.
Pantolonum yok. Böyle bir duş jeli var mor.
Senin mi?
Lavantalı. Evet. Mal mısın?
Tamam ben soruyorum seyir seyircilere soruyorum abi.
Kimin olabilir? Yoksa benim. Gerçekten bunu annem kullanmaz ki zaten. Annemin saçını sürdü. <laughs> Neyse şaka yaptım şaka. Bu lavantalı bir duş jeli. Bakayım bu sığıyor mu? Bu sığıyor. Bu düşmüyor. Bu düşüyor.
Sert kapat.
Gerizekalı beyne tüküreyim seni. Ben bunu sert
Beynime laf etme bak dakikada bir. Acayip seveceğim, küfür etmem diyor bir de.
Böyle bir konuşmayı unuttum.
Türkçe.
Böyle bir lava lava.
<laughs> Lafa. <laughs> Lava, lavantalı değil o. Şey.
Böyle bir <laughs> saç spreyi.
Konu yıkandıktan sonra uyguluyor.
Yıka, yıkanırken beynine tüküreyim.
Bunun şampuanı da Hayır. Yıkandıktan sonra değil miydi?
Bu yıkanırken.
Tamam bunun şampuanı vardı. Şampuanıyla şey yapıyordunuz.
Bitti şampuanı.
Kim yedi oğlum o şampuanı? Sen mi? Kim yiyor o şampuanları?
Birileri.
Dünya kadar şöyle bir litrelik bir şampuandı yani.
Benim iki tane böyle tarafım. Bir tane tarafım var. Ama ben genellikle bunu kullanıyorum.
Biri eski biri yeni.
Evet bu yeni.
Çaktırmayın.
Bu X, X, eski.
Eski.
Eski. Heh.
Biri eski biri yeni. Çaktırmayın.
Biri yeni, biri eski. Biri eski, biri yeni. Pardon bu ye, eski.
Hadi video bitiyor.
Eski. Bu eski, eski, bu da yeni.
Dur.